Ağlamak çözüm değil. Ağlamak bir fayda değil. Elimden bir nebze her
Muhammed, Alsu, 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 aferin, aferin, aferin. Tamam. Çıkartacağız.
Birazdan çıkartacağız. Bir, iki, üç.
Bir kabus yaşandı altı Şubat gecesi. Böylesi bir sarsıntı görülmemişti. Böylesi bir felaket duyulmamıştı. Asrın felaketiydi yaşamları sonlandıran. Deprem haberleriyle beraber unutmayı öğrendi insanlar. Yemeyi, içmeyi, uyumayı unuttu. Umuda sarıldı, çaresizliği unuttu. El ele verdi, karamsarlığı unuttu. Tek yürek oldu, yalnızlığı unuttu.
Pek de güzelmiş çocuk ya.
Kahramanmaraş İtfaiyesi olarak benim yönlendirmemle yedi yüz on kişinin kurtarılmasına vesile oldu.
Kahramanmaraş itfaiyesinde çalışan Mehmet Demir, felaket anında görevi başındaydı. Kahramanlık serüveni ise büyük fedakarlıklarla başladı.
İsmim Mehmet Demir, otuz sekiz yaşındayım. on dört yıldır Kahramanmaraş İtfaiyesi'nde itfaiye komuta personeliyim. İtfaiye komuta personeli yüz on ikiye entegre olmuş vaziyette. İlk ihbarları alırız biz yüz on iki komuta olarak il genelinde. En yakın şubeye ihbarı bildirir, yönlendiririz.
Ve o an hayatın durduğu deprem anı, zamanın geçmek bilmediği o saniyeler. Hayatı durma noktasına getiren o kabus dolu gecede Mehmet Demir için asıl yarış başladı. Bu yarışta kaybetme ihtimali dahi düşünülemezdi.
altı Şubat deprem günü görevdeydim ben. Benim bulunduğum odadaki duvarlar patladı. Ben o anda o binayı çöktü diye artık bir şey hissiyata girdik. Çok şükür bina çökmedi. Komuta personeli, jandarma, polis, itfaiye, sağlık hepimiz birlikte dışarıya çıktık. Takviye istemek üzere yakın illeri arama kararı aldık hep birlikte. Yakın illeri aradık. Antep, işte Adana, Osmaniye. Nereye aradıysak yani benim aradığım yerlere de ulaşılmadı. Yani çünkü her tarafta deprem olmuş o esnada. Ailemi aradığımda telefon biraz yani geç açtılar. Açınca tabii çok sevindim. Yani çok şükrettim o esnada. Durumlarını sordum. İyiyiz dediler. Evde yıkılma yok dediler. Tekrar içeri girdiğimizde yüz on iki sistemi gitmişti. Her taraf işte yıkılmıştı. Bu esnada ikinci bir depreme daha yakalandık. Tekrar ben telsizleri aldım, bizim el telsizlerini. Zaten ihbarlar gelmiyordu. Sistem çökmüştü. El telsizlerini aldım, tekrar dışarı çıktık. Kahramanmaraş il genelindeki şubelerimizden durum bildirimi istedim. Yani mevcut şubelerimizden göçme, çökme bir durum nedir diye bilgi istedim. İlk devreye giren bizim Pazarcık grubumuz oldu. Depremin de merkez üstü orası zaten. Tabii korkuyla, heyecanla alışa gelmediğimiz, yani yıllardan beri duyduğumuz telsiz anonslarının dışında çok heyecanlı, panik halinde bizden yardım istiyorlardı.
Sesli sisteminizle yüz on ikiye haber verdik geliyor diyerek bilgi aktarın. Artçı depremler devam ediyor. Vatandaş panikle yüz on ikiyi arıyor. Aratmayın, yoğunluk oluşturmayın. Bulunduğunuz noktadan siz arayın.
İhbar değerlendirmelerinin yanı sıra profesyonellik de bir avantajdı. Kahramanımız tüm soğukkanlılığıyla gereken organizasyonu planladı.
İhbarların arasından göçük olanları, altı fırın olup yanıyor vaziyette olanları, enkaz altından bizi arıyor olanları ayrı ayrı bir arşivlememiz gerekiyordu. O esnada gelecek takviye ekiplerine şehir dışında vermek üzere. Bunu bu şekilde ayarlamıştım ben. Yanlış olmasın bir elli tane falan bir ihbarım vardı önümde. Yani kağıtlara yazılmış vaziyette.
Stresin en yoğun olduğu anlarda Mehmet Demir'e bir telefon geldi. Arayan kişinin eşi olduğunu gördüğünde ise dünya bir kez daha yıkılmıştı sanki.
Bu esnada eşim aradı işte. Feryat figan içerisinde yurdun çöktüğünü söyledi. Yani yurt göçtü dedi. Tabii ben o esnada yani ne yapacağımı bilemedim. Yani hem oğlum vardı hem yeğenim var orada. Muhammed Necat. Tayfur Kayra yeğenim. İkisi de orada.
Bir anda eli ayağı kesildi, nefes alamadı. Kalbinin atışı daha bir hızlandı sanki. Zaman kaybetmeden evladına yetişmesi gerekti. Ama vicdan onu ayağa kalktığı anda yakaladı. Görevini bırakıp gidemedi. Kahramanlık hikayesi ise böyle başladı.
Oğlumun ve yeğenimin kaldığı yurdun çöktüğünü öğrendim. Tabii bir şok geçirdim o esnada. Bir kalkmaya yeltendim bulunduğum yerden. Ama kalktığımda önümde o kadar çok ihbar vardı ki, acil müdahale edilmesi gereken o kadar çok ihbar vardı ki, yani kalkamadım. Yani gidemedim. İhbarların hepsi yönlendirmek zorundayım. Yani onlar ilk bilgiler bize geliyor orada. Bize gelmiş, vatandaş bize ulaşmış ve bu bilgiler olduğu gibi arama kurtarma ekiplerine, bizim itfaiye personeline aktarmak zorundayım. Yani orayı bıraktığım zaman yani tamamen e, tüm vatandaş zorda kalacaktır.
Evladı, gözü gibi baktığı can parçası. Kahraman itfaiye çalışanı verdiği kararda tereddüt dahi etmemişti. Olayın üstünden altı saat geçmişti. Ömründen ömür götüren koskoca altı saat. Mehmet Demir uzanabildiği her çığlığa yetişti. En son evladı için harekete geçti.
Oğlumun enkaz altında kaldığını öğrendikten sonra bir altı saat daha çalışmaya devam ettim. Kendi sivil aracımla enkaz alanına gittim. Çocuğu her zaman bıraktığım yurt yerle bir olmuştu vardığımda. Hava çok soğuktu zaten. Benim üç tane daha çocuğum var. Eşim enkazın içerisinde, üstü başı berbat, eli ayağı kan içerisinde ve üç tane çocuğumu unutmuş. Çocuklar donuyorlardı. altı saat boyunca onlar da dışarıda kaldılar. Soğuğun etkisiyle ben üç çocuğu bir hafta Mersin Devlet Hastanesi'ne yatırmak zorunda kaldım.
Evlat kaybının acısı nasıl anlatılabilirdi ki? Bir ölüm şehadetle yoğrulduğunda nasıl da gurur verdi. Yüreği yana yana anlattı kahraman baba yaşadıklarını. Ağlamamak için dikkatli seçilen cümleler ne kadar da cesaret taşıyordu. Dolan gözleriyle yüreğindeki inanca sarıldı Mehmet Demir.
Yani hem oğlum vardı hem yeğenim var orada. Birlikte vefat etti. Tayfur Kayra yeğenim, abimin oğlu olur. Abim benden önce evlendi. Benim çocuğum oldu, Muhammed Necat oldu. Ben hiç yanında sevmedim. Muhammed Necat hiç yanında kucağıma almadım, hiç sevmedim. Yani şey yapar diye. Hani kendi çocuğu olmadı. Ben kendimden ufağım abi. Geceler boyunca çok dua ettim. Allah Ahmet evlat ver diye.
on beş sene bekledi. Tayfur Kayra'yı on beş sene sonra yani çok ağrıma tabii neye üzüldüm? Yani o kadar bekledi. O kadar hasretle bekledi. Sonra Allah yoluna verdi. Ha şunu söyleyeyim. Hiç şey yok abimde. Hiç zerre böyle, bu da böyle oldu. Ve benden çok dirayetli. Benden çok sağlam. Hiçbir şey yok. O da Allah yolunda. Tabii işte sınav şey olacak ki, ağır olacak ki cennette de karşılığı güzel olacak.
Kahraman baba enkaz altındaki oğlunun acısını bir kenara bıraktı, bağrına taş bastı.
Keşkeler hayatın içerisinde almış başını. Ya ne Müslüman da keşke olur mu ya? Müslüman da nasip olur. Nasipmiş, değilmiş, bitti. Bu bana nasipmiş, bu bana nasip değilmiş.
Ancak yine de görevini terk etmedi. Vicdanı ise bu zorlu sınavdan aldığı hayat dersiyle bir nebze daha rahattı. Allah'ın yolundan ayrılmayan gencecik bir beden yine Allah yolunda şehit olmuştu.
Zerre pişmanlığım yok. Yok yani biz, bu sınav dünyası. Bunlar bir, yani hepimiz Müslümanız, ganimettir. Toplayacağız yani bu dünyada toplayacağız bunları. Ya zaten Müslümanda keşke olmaz. Ben çocuğumu hafızlık öğrensin diye yurda gönderdim. Ve çocuğum benim Allah yolunda şehit oldu. Normal benim evimde hiçbir şey yok, göndermeyebilirdim. Ama dini, itikadı yerinde olsun. Helali haramı bilsin. İnsanlarla Allah'ın emrettiği gibi hayatını idame ettirsin diye ben Kur'an kursuna gönderdim. Terbiyeli bir çocuk olsun diye gönderdim.
Akılda kalan anılar oğlunun özlemini daha da tetikledi. Daha da arttı evlat kokusunun burnunda tütmesi.
Oğlum Muhammed Necat ata binmeyi çok isterdi. Hani bu bizim T R T'deki falan da bizim izlediğimiz dizilerin etkisinden olması gerek. Çocuğumu ben iki gün önce ilk defa ata bindirmiştim. Bu Yedikuyular mevkisinde. Yani Cenab-ı Allah tabi bunları nasip etti. İki gün öncesinden ata bindirmiştim ilk defa. Yani istediği bir de yani hiç şey yapmadım. Yani şunu da yapsaydık, bunu da deseydik diye hiçbir şeyim yok içimde elhamdülillah. Necat bak.
Bir saniyelik sarılma için tüm fedakarlıklar yapılırdı. Manevi bir güç vardı bu acıyı hafifleten. İnsan elinin etkisiz kalacağı bir güçtü bu.
Ya tabii insan oğludur. Özlersin, özlüyorum oğlumu. Yani çok özlüyorum. Ama bunu acımı dindiren, tekrar kavuşacağız. Allah ayetinde öleceksiniz, sonra tekrar dirileceksiniz diyor. Yani hasret çekeceğiz. Biraz özlem duyacağız. Biraz anılarla belki farklı şeylere gireceğiz ama tekrar kavuşacağız. Bizi ayakta tutan budur. Her şeyin Allah'tan geldiğine sabrederek inanırlarsa, elhamdülillah derlerse atacakları belki de yüz bin tane antidepresan ilaçtan daha çok fayda verecektir. Kabullenirsen, rıza gösterirsen, Allah'tan geldiğine samimi bir kalple inanırsan hiçbir sıkıntı olmaz.
Bir itfaiye çalışanı için kazalar, yangınlar ve doğal afetler alışılagelmiş olaylardır.
Araç içerisinde sıkışana müdahale ediyorsun, yangın içerisinde kalanlara müdahale ediyorsun. Yani itfaiyecilik ayrı bir şey. Hani bu gitmem, ben giderdim falan diyenlerden de eminim ki o esnada hiçbiri gitmez. Çünkü itfaiyeci ise gitmez yani.
Kahraman itfaiyeci süreci anlatırken afetin büyüklüğünü bir kez daha gözler önüne serdi. Afetin şiddeti ne kadar büyükse, birlik olan yürekler de bir o kadar büyüktü.
Ben vatandaşın, normal sivil vatandaşın yani bu kadar kenetleneceğini, hiç ilgisinin alakasının olmadığı enkazlara canını hiçe sayıp o enkazların içerisine gireceğini ben hiç tahmin etmezdim. Bunu da gördüm. Gerçekten devlet sadece memurundan değil, tüm vatandaşlarından oluştuğunu idrak etti. Devlet demek, devletin memuru, ücretli çalışanı değil, devletin seksen beş milyonun hep birlikte devlet olduğunu çok iyi anladım bugün.
Hamza, dur yavrum. Bak uzatıyorum suyu. Ha, hadi bakalım.
Al oğlum hadi bakalım.
Hadi. Tamam. Hadi canım.
Lan senin teşekkürler diyen ağzı ciğeri kurban oldu.
Hadi bakalım. Hadi aslanım benim hadi.
Sen var ya aslansın.
Oradan alacağız seni. Sen şimdi yine kenara çekil, tamam mı?
Felaket sonrası insanlar uykunun, yemek yemenin, yan yana olmanın kıymetini anladı. Mal mülk kimsenin aklına gelmedi. Yaşamın amacı bir kez daha sorgulandı.
Çok aciz olduğumuzu anladım. İleriye dönük hayallerin boşa yapıldığını anladım. Sen ne kadar ne plan yaparsan yap, ne hayal kurarsan kur, şu olsun diye hesap kitap yaparsan yap, hepsinin boş olduğunu öğrendim. Yani bir anda, bir saniyede alt üst olduğunu öğrendim. Maraş'ın en zenginlerinden biri eviyle birlikte göçtü gitti yani. Malı da gitti, hiçbir şey kalmadı, hayatı da gitti.
Ülkemizi vuran büyük afette, deyim yerindeyse adeta yer yerinden oynadı. Dağları dahi yerinden oynatan sarsıntı insana neler yapmazdı ki? Yıkıcı felaket bölgede yaşayan her hane için ayrı bir yaşam mücadelesine dönüştü.
Deprem olmadan önce evdeydim, yatağımda uzanıyordum, telefonumla oynuyordum. Bir an büyükten bir gürültü koptuğunu duydum ve sarsıntının geldiğini hissetmeye başladığım an ilk yaptığım şey evin dış kapısını açmak oldu. Elimi ışıklara verdiğimde elektrikler çoktan kesilmişti zaten. Oradan e, koştum annem ve babamın e, yattığı odalara. Babam kendi kapıya kadar gelmişti. Babamı biraz itekleyip sen hemen dışarı çık, tekrar içeri girme dedim. Sallantılar gitgide şiddetleniyor. Evin esnemesinden dolayı salonun kapısını açamadım. Yani o an depremin sarsıntısıyla birlikte elim kapının kolunda kaldı. Depremin etkisiyle birlikte kapıya çarpıp kapı kendiliğinden açıldı resmen. Annem kapının ağzındaydı zaten. Annemi kucakladım. Evin dış kapısıyla aramızda dört metre kadar olmasına rağmen biz iki kişiyi birlikte fırlattı ve evin dış kapısına vurdu. Yere düştükten sonra annem sırt üstü, ben ağız üstü yerde olmamıza rağmen bizi en az yirmi otuz santim bütün vücudumuzu yerden kesip tekrar tekrar yere vurdu. Sonra son bir gayretle evin dış kapısına kadar hani biraz sürüklenerek, biraz emekleyerek çıkabildik.
Hayır, binalardan uzak. Burası, burası, burası. Ortasında kimse durmasın. Buraya gel. Allahu Ekber. Evlerden uzaklaş. Çok fena deprem oldu. Evlerden uzak.
Her şey an be an gözler önünde yaşandı. Yıkılan evler, bir panikle kendini dışarıya atan onlarca insan. Deprem saniyeler içinde on bir ilde felakete dönüştü.
İnsanların genel olarak söylediği ilk depremin süresinden haberdar olunmadığı için deprem belli bir yerde ufak bir sarsıntıya döndüğünde biz de o esnada dışarı çıkabildik. Diğer birçok insan gibi. Ancak ilk gece iki tane büyük deprem oldu. İkinci deprem de çok yıkıcıydı. Ee, yine fay hattının kırıldığını ve hareket ettiğini gördüm. Gözlerimin önünde resmen toprak metrelerce yer değiştirdi. Annemi yere oturtturdum. Ben de kendisine sarıldım yerde. Ancak ilk deprem çok uzun sürdü, bitmedi. Yani dakikalarca belki de dışarıda annemle beklerken gözümüzün önünde evimizin sallanmasını izledik. Belki de sadece fay hattının köyümüzden ve hani bu yöreden geçtiği için biz bu kadar şiddetli hissettik. Çok zordu ya.
Gerçekten çok zordu. Telefonum daha çıkmaya çalışırken elimde kırıldı. Kimseyi arayacak fırsatım olmadı o yüzden. Evimin önünden e, aracımızı çıkartabildim. Tabii birkaç ceket, hemen birkaç battaniye gibi şeyleri araca tıkabildim. Kendi ayakkabımı giymeye çalışırken ikinci depreme aracın dışında yakalandım bu kez. Arabamın resmen hani yerde sarsıntıdan fırlayıp bana çarpmasıyla hem de o esnada yere düştüğümdeki e, tabii e, fay hattının kırığının da yakın olması bulunduğum bölgeye. Gözlerimin önünde hani o toprağın ve etraftaki yani insanların, komşularımızın, kendi ailelerimizin evlerinin, sur duvarlarının yer değiştirmesini gördüm. O yıkılmaları gördüm. O hani o aşırı gürültüleri yaşadım.
Kahramanlık serüvenleri depremin yıkıcı etkisiyle başlamıştı. İnsan yüreği ne duyduğu imdat seslerine ne de enkaz başında bekleyen çaresiz anne babalara dayanabilirdi. Bir şeyler yapılmalıydı.
Dikkatli olun. Haydi. Sağlık ekipleri hazırlansın. Gel, gel. Haydi.
İçindeki feryatları bastıramayan her bir kahraman için yeni bir sayfa açıldı.
Evi aşırı yıkılmamış, kendi çıkabilmiş veyahut da küçük çabalarla çıkartabildikleri komşularımızla birlikte toplandık. Ne oldu, ne yaşadık demeden haberler gelmeye başladı tabii. Hani yıkılan evler, içinde kalan kuzenlerimiz, akrabalarımız, arkadaşlarımız. Köyün içine dağılmaya başladık komşularımızla, arkadaşlarımızla. Ee, tabii insan önce akrabalarına koşuyor. Ee, ben de keza ilk önce kendi amcamgilin evine koşmuştum.
En kritik kararların verilmesi, en doğru adımların atılması için zaman çok kısıtlıydı. Bir an önce çalışmalara başlanmalıydı. Kahramanmaraş'ta yaşayan Süleyman Şahin de stratejik düşünmek zorundaydı, öyle de yaptı. Enkaz altında kalan canı ciğeri amcasıyla yaşama ihtimali daha yüksek olan köylüler arasında kalmıştı ve bir karar vermesi gerekiyordu. Belki de hayatının en zorlu kararıydı.
İlk oraya ulaştıktan sonra tabii yirmi dakika, yarım saat boyunca belki de seslenip, çabalayıp yapabilecek bir şey olmadığını gördüğünüz zaman ki amcamgilin evinin çaprazındaki bir diğer evde de yine ta üçüncü gün o da yine kurtarıldı. O evde çok kötü yıkılmıştı. Bir Mesut abimiz var. Halen sağ çok şükür. Kurtarabildi insanlarımız onu. Hani diğer bir insanların sesi geldiği halde e, ne kadar kendi canınız da olsa, ne kadar sevseniz de, ne kadar İçlerinden birinin on altı yaşındaki bir kuzeniniz, bir yeğeniniz, bir kız çocuğu olmasına rağmen ses duymadığınız zaman çabalayabilecek bir umut da yoktu. Çünkü yıkım çok büyük. Bir cana elinizin değebilmesi umuduyla, yani onu kurtarabilme umuduyla sesi gelen insanlarımıza koştuk. Hani dört kişiyi benle beraber kurtarıldı. Hani benim elim ellerine değdi çıkarken. Hani insanın kendi akrabasını unutması veyahut da hiçe sayması gibi bir durum değil de dediğim gibi insan hani çabalayabilecek bir umut kalmıyor insanın içinde. Bir ses veyahut da evde girebilecek kolaylamış, yıkılmış bir duvar yok. Çünkü ev tamamen çökmüş.
Can pazarının yaşandığı o günlerde her bir nefes çok kıymetliydi. Kan bağı olsun ya da olmasın, yardım bekleyen herkese koşturmuştu kahramanımız.
Ses duymadığımız için üç gün boyunca diğer insanlarımıza yardım ettik. Yani ancak bir ses yok, bir umut yok ve hiç çabalamadık da diyemeyeceğim. Beşinci gün cenazelerimizi defnetene kadar hiçbir yerde durmadık ki. Hiç uyumadık ki zaten, hiç yemek yemedik ki. Saatlerce bekledik belki o evin önünde. Defalarca kez gittik. Hiç ses yoktu. Ta ki üçüncü günün öğleni artık biz dedik evin taplasını delelim, cenazelerimizi arayalım. Üçüncü gün taplayı deldiğimizde amcamın sesini duyduk. Yani enkazdan çıkarttığımızda hastaneye birlikte gittim. Amcamın durumu iyi ancak yengem ve yeğenimi kaybettik. Amcam şu an yurt dışında, çocuklarının yanında.
Birilerinin çıkıp ellerini taşın altına koyması gerekiyordu. Ağlamak, feryat figan bağırıp çağırmak bir yere kadardı. İlk şoku atlatabilen kahramanlarımız en cesur halleriyle çıktılar sahaya. En unutulmayacak mucizelere attılar imzalarını.
Köyümüzde toplamda, e, toplamda yirmi yedi insanımızı biz kendimiz kurtardık. E, kendi köylümüz ve insanımız. E, bunun iki kişisine e, sadece e, bir tek benim elimdeydi. Sadece kendi çabamla çıkardım.
En acı zamanda kenetlendi Türkiye kardeşlerine. Yaraları saran da bu kardeşlik zinciri oldu. Maddi manevi tüm imkanlar serildi on bir ilin yollarına.
Yalnız değilsiniz demek için.
Medikal şeyler var abi orada.
Görülmemiş bir dayanışma, kalpleri yumuşatan yardım elleri, yaraları nasıl sarabiliriz diye çabalayan kahramanlar, gönüllüler ve tek yürek olmuş bir millet. altı Şubat gecesi ve sonrasında Türk milleti deprem sınavını başarıyla geçmişti.
Bu depremde kesinlikle bir tek yüreklik. Şöyle ki ülkemizin birçok yönünden, yani Karadeniz yöresinden, doğudan, batıdan birçok insanımız kendi gönüllü olarak, kendi çabasıyla dahi olsa bizlere koştular. Hepimize, sadece bizim köyümüze değil, bütün Türkiye'ye, bütün deprem bölgesine koştular. Buradaki milletimizin tek yürekliliğini görmek, yaşamak da gerçekten insanın içindeki umuda umut katmıştı.
Bak şimdi ambulanstaki abilerin senin hep kanayan yerlerine pansuman yapacak, tamam mı bir tanem? Hiç korkma sen, hiç korkma.
Hayatlar sönerken birer birer mucizelerin ışığını yaktı kahramanlar. Elleriyle yardılar karanlık geceyi. Terini silmeye fırsat bulamadan kaldırdılar molozları. İnançları da birdi, kardeşlikleri de. Hüzünleri de birdi, umutları da. Tek yürekte birleşti kalplerinde taşıdıkları en ağır hisler.
Acele etmeyin.
Önce bir yiyecekleri satalım.